Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni adam aldım. Çok iyi devam ediyorum. Arkadaşlar, şu an altımız 51 oldu. Yani arkadaşlar, şimdi hesap var. Bir tane oynuyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar, bu da çok güçlü vuruyor. 10-10 vuruyor yani. 50-50 mi? 10-10 buraya yok. 50-50 ya 50-50 ya da 10-10. Şöyle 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 kıralım. Bir bununla başı ben ve arkadaşlar. <laughs> Orada dursun haritam artık. <laughs> Hop arkadaşlar, size kanala abone olmayı ve like atmayı hiç unutmuyorsunuz. Unutursanız sonra kötü olur. Şöyle. Hesaplaşmadayız. Ah. Ha bismillah. Gel. Gel. Ya oğlum, böyle bir şey mi olur ya? Of ya. Neyse, çıkış diyelim. Şöyle. Şöyle. Gidelim. Arkadaşlar, şunu oynayacağım bu sefer. Bu da çok iyi. Arkadaşlar, kutu açılımı da yapmak isterseniz neydi, kutu açılımı videosu gelmesi için beğenin ve like atın. Tamam mı? Şöyle dedim. Bas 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 bas. Bir de arkadaşlar saat 10'a geliyor. Sizin için saat 10'da video çekiyorum. Yani desteğinizi bana verin. İnanmayanlar var. Biliyorum. Neredeyse yarınız inanmıyor. Ama inanmaz. Ne yapayım? Hop, hop, hop. Aa, elmas için onların mekana geldim be. Abi abi. Şöyle şöyle. Bak. Abi onu. Kaç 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 kaç. Abi, ben geri kaçayım, gideyim. Şöyle. Arkadaşlar, öyle bak. Uy, çok fenalar. Zorlu vuruyorlar. Aa, yağmur yağdı. Yağmur Hayır, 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 istemiyorum. İstemiyorum böyle bir şey. Ya böyle bir şey mi olur ya? Ya böyle bir şey mi olur ya? Abi ya. Neyse arkadaşlar, çıkış diyelim. Arkadaşlar şuradan bir şey varmış. Bunu daha yeni gördüm. Darryl ve Ben vardı. Ben bunu seçmiştim. Bu şey. Basket maçı oynayalım. Bunu hiç görmediniz. Yani oyunu bilmeyenleri görmemiştim. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, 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 let's go.